Evet.
Senin o tarafta kim var Allah aşkına? Kimse yok ki.
Ay.
Güzel bir şey,
Fakirler.
ceza siz belirleyin lütfen.
Fakirler. Sen fakir ben fakir. Ne oldu? Hadi gelin hadi.
Çok vahşiye benziyor. Ben ona şimdi vahşiliği göstereceğim. Çıta gibi onu yapmazsam ha diyeyim. O ormanda gezen çıta var ya, avcı çıta. Bak onun gibi neler.
Fakirler.
Arkadaşlar James lütfen bak güzel bir hediye bekliyorum. James.
Arkadaşlar bol bol tıklayın.
Güzel var ya.
Ne olsun beni mahcup bir şey yapmayın. Lütfen.
Don giydirip sallandıralım orada.
Ah ah ay.
Niye ha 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 yapacaksın? Senin kaderin bu.
Ah ah ay.
Kim yenerse o yapacak aşkım. Kim yenerse o ona istediği cezayı verecek. Bu ne ya? Nasıl yani? Bitirdin, yeniden mi başlıyoruz? Şimdi mi başladık daha? Aa, ben istek atmıştım 3 dakika önce.
Ne oluyor? Ne?
Lütfen bak. Güzelce yenelim. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar ya. Şu saçlarımın güzelliğimin hatırını bir mahvedelim ya. Şunu var ya şunu.
Ay.
O mikrofonu şöyle göz çek de bir yerlerinde gözüksün ki hediye gelir sana belki. Ha, anca öyle götürürsün.
Ne oldu kız? Ne oldu? He, ne oldu?
Aşkım sen açık seviyorsun, ben kapalı seviyorum. Aradaki
Hı. Farkımız ne var?
farkımız çok var.
Vallahi çok değil.
Yo aşırı, aha bu kadar.
Ha. Vallahi hiç farkımız yok. Kusura bakmayın da. Hepimiz burada bir.
Ceyda tarafı Azra. <laughs> Ceyda İngiliz.
Arkadaşlar bol bol tıklayın, bol bol beğeni yapın hadi lütfen. Ay bunu pış yapıyor ya.
Ceyda, seni her türlü yenmek istiyorum bugün.
Vallahi yine biliyorsun, yine bilin.
Ben de çok ağlıyorum. Hadi.
Güzel yani. Vallahi devam edeceğim.
Güzel bir hediye bekliyorum arkadaşlar. Lütfen şunu bir halt edelim. Vallahi don giydirip oynatacağım şunu.
Ah ay.
Don giysin oynasın. Don altına üstüne bir don giysin şöyle şık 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 oynasın şu rezil. Zaten
Hülya. Ceno.
oynasın. Oynayan kadınlara severim ben. Oynak zaten bu oynak balina. Her yere ayrı oynuyor. Oynasın bu rezil.
Ha, rezil, ha, rezilim. Rezilim.
Nesin ya?
Vallahi ben rezil değilim. Lütfen.
Nesin?
Ben hanım bir hanımefendi.
Çok hanımefendisin şu an. O kadar hanımefendisin ki
Ay hiç sorma, hiç sorma, hiç sorma. Çok, çok, çok.
Algılarım bile kapandı.
Ah ay.
Algılarım bile kapandı o rezilliklerine. Seni
Arkadaş bol tıklayın hadi ya. Neredesiniz ya?
seni. Aşkım başlatmamışsın PK'yı.
Kim var?
Kabul et.
Açsana canım kardeşim açsana.
Aa, ben bir saattir kabul etmişim. Sen nasıl bir şey yapıyorsun ya? Ben PK'yı demin de kabul etmedim mi? Ben ne oluyor?
<laughs>
Yine çıktı PK'dan. Atıyor mu?
Kız kime? Kız sen niye atayım ben? Sen niye atayım?
Yine biz PK yapamıyoruz ki PK'mız bitiyor şu an. Al PK atıyoruz şu an.
Ha?
Kabul. Bak şimdi bak bekle. Ne oluyor? 2 dakika sonra PK'dan çıkıyoruz biz. Niye böyle oluyor biz? Eşleşme yayın moral verin. Yani hediye gönderin demiş. Evet. Çok çok Richard. Çok eğlenceli. Ay hoş geldin aşkım ya. Richard lütfen şuna don giydirelim. Şu rezili dansöz gibi oynatalım. Lütfen güzel bir hediye bekliyorum. Ablacığım
Mersin halkı. Mersin halkı.
gel şöyle bir kükresin.
Lütfen beni yalnız bırakmayın lütfen.
Gel kükresin ki şunu yenelim.
Yani bana yani lazım olursun, lazımsınız. Yemin ediyorum o salatalıkları tek tek ısıracağım. Tuzlayıp ısıracağım.
Niye insanlara niye öyle şeyleri kullanıyorsun? Burada senin işin geçerli değil. Burada şu an PK atıyoruz. Kim yenerse onun dediği geçerli. Şu an PK at. Kim yenerse onun dediği geçerli. Don giydirip sana oynatmazsam aha. Don giyeceksin, oynayacaksın. Senin
Oynatmayanın da neyini anla işte. Yeter.
kilot bile çok. Don giyip oynaman lazım senin. Arkadaşlar lütfen ya. Durum iyi olan arkadaşlar.
Bol bey, bol. Arka, bol lütfen.
Lütfen 200 geçelim.
Bana bol bol tıklayın. Bir de elini cebine atın, cebinize atın.
200 şu rezile bak.
Elini cebine atın lütfen. Böyle bir hediye atın, mutlu olayım ben de mutlu. Böyle zıplayayım bir anda.
Bak işte oradan bile götürmeye çalışıyor. Bak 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 bak. Bak açıklığının verdiği işte el bu. El bu. Açıklığının
Kız ne oldu, ne oldu? Haydi ne oldu? Bir baba yiğit yok mu işinizde, bir baba yiğit? Aslanlar gibi. Ay.
Ay nedir o bu? Dur.
Ay hadi ya, hadi ya. Şunu gerçekten bak güzel bir puanla yenelim ya. Lütfen ya. Kükreyemeyiz mi ya bir? Gerçek diyorum ya.
Neydi ya? Bir şey değil. Böyle bir aşiret yok mu içinizde?
O 3 ay önce
Aşiret gelini olmak istiyorum. Aşiret gelini.
10 senelik
Aşiret gelini olmak istiyorum. Aşiret gelini.
aşiret mi? Lan aşiret seni ne yapsın ay lan? Rezil.
Aşiret gelini olmak istiyorum. Aşiret gelini.
Doyursaydın. Ne yapsın aşiret?
Baba baba yiğit böyle bir atsın böyle ben patlatsın beni böyle motor gelsin bana motor. Ya da bir araba gelsin araba.
Artık
Hayatım bir arabam olmaz bir arabam olsun hiç olmazsa.
puanla şunu yenelim. Vallahi şuna bikini giyip oynatalım.
Tıklayın.
Bikini giyip oynatalım şunu. Bikini bile gerçi ben
Ay kız rezil. Ben rezil ben aşiret geliniyim ben aşiret geliniyim. Akıllı ol akıllı.
Hangi aşiret gelinisin? Kız seni aşiret ne yapsın? Kız
Diyarbakır aşiret geliniyim ben.
geçtikten sonra bırakırlar seni kız. Mamak çöp.
Kız aşiret geliniyim ha akıllı ol.
Kız seni o aşiret mamak çöplüğüne atar. Normal çöplüğe de değil.
Ha ha ay.
O aşiret seni mamak çöplüğüne atar. Senin haberin olmaz.
Gelinimiz ama güzel çalış diyorlar.
Ne olacaktı başka senin neyine yarayacak aşkım? Sen bir motor. Yani değişen bir şey yok yani. Sen nereye gitsen git aynı motor. Yayın donuyor donar ya.
Teşekkür ederim.
Ben Ceyda benim yayın donuyor mu?
Teşekkür ettim. Hayır.
Donmuyor. Ben öyle gözüküyordumdur. O olduğum yerde kaldığım için.
Ha yok. Alttan böyle bulanık gibi bir şey çıkartıyorsun ya o yüzden.
Ha, normal onlar.
Sen neredesin?
Ben sana ne neredeyim? Sana ne neredeyim?
Hangi oteldesin?
Seni ne ilgilen? Arka
Hangi otelin banyosunda çekiyorsun? Hangi otelin banyosunda?
saniye bir para yağmuru veya güzel bir şey gelir de şunu oynatır mıyız? Lütfen bakın. Bir
Arkadaşlar güzel bana bir hediye götüren bir güzel bir şey ay lütfen.
şunu eğer bir para yağmuru gelirse var ya yemin ederim şunu bikini giydirip oynatacağım orada.
Bana altın yağmur atın böyle altın yağmuru.
Ha, rezil seni. Seni rezil seni. Seni rezil rüsva seni.
Vallahi rezil değil mi? Bu sabah ben bir aşiret geliniyim.
Kız aşiret seni ne yapsın kız?
Benim
Seni alır. Ondan sonra geri aldığı yere bırakır kız aşiret.
kız aşirete bir de çocuğum var. Akıllı ol. Aşirete bir de çocuğum var biliyorsun değil mi bir de ha? Ha terbiyesiz.
Çocuğu son saniye, son saniye yine yeniliyorum.
Hadi son saniye canım. Hadi bol bol ne olursunuz ya. Kurbanla hadi kurban aşiret hadi.
Oh.
Au!
Thank you very much. Thank you. Yok aşk, sen yine 21'din.
Bak öyle.
200'ü geçmemiz lazım ki güzel cezalar verelim. Ne olacak senin gerçekten bu rezilliğin abla?
Vallahi rezilliğinde bir şey yok da yanlış anlama da ne? Evet, beni maymun gibi oynatıyorsunuz. Niye rezillik olacak? Ben hayır inşallah ya.
Kız seni yenersem tabii.
Top beni top gibi oynuyorsunuz ya.
Kız ben seni yenmiş olsam o puanım 200'ü geçmiş olsa şu an kusura bakma bikiniyi giydirmiştim orada sallanıyordum böyle.
Ah, ah, ay!
Me, yavaş yavaş inlettin her yeri. Bikiniyi giydirmiştim orada şöyle sallanıyordum sallana sallana şimdi.
Ne oldu kız? Ben seni sallayacağım. Ben seni sallayacağım. O uzun saçların var ya, onu uzun, uzun saçlarını sallayacağım ben seni. Ha, ha, ha. Öyle kıvıracaksın, kıvıracaksın. Dönme dolap gibi kıvıracağım bana. Dönme dolap gibi.
Kız ben mi kıvıracağım sen mi? Kız sen kendi bir hiç haline bakmıyor musun? Ha, rezil. Seni bir Mersin tanıyor.
Ben zaten akşama kadar kıvırıyorum zaten ben.
Tanıyor.
Ne yapacaksın sen beni?
E bana rezil değil.
Hayır inşallah.
Kız bir insan aynaya bakar ki rezili görür. Benim neyimi görüyorsun?
Aha, ayna karşımda.
Diyorsun?
Ayna, sen söyle ayna. Neyin var ayna? Söyle ayna, söyle. Neyin var?
Ne yok ki?
Allah aşkına. İyi.
Neyin yok ki? Neyin?
Hiçbir şeyin yok diyor aynen ben. Aynen ben bir şey dedim. Sen diyor aşiret gelinisin diyor. Efendi otur diyor.
Evet Furkan bak Furkan bir şey yazmış. Okuyabilir miyim rica etsem bak. Karaköy evindekiler nerede şimdi diye soruyorlardır. Aynen öyle. Şu an Furkan'ın söylediği sana tıpatıp uydu ve şu an nerede diye emin ol sorguluyorlardır. Aha karşımda Furkan. Aha karşımda Furkan.
Furkan. Söyle canım, karşındaki konuşuyor.
Karşımda işte ben size söyledim açık açık.
Karaköy'de çalıştım. Ne oldu?
Hayır, hoş geldin.
Çalıştım.
Ne oldu mu?
Çuvallardan para gidiyor, çuvaldan para gidiyor, çuvaldan para gidiyordu.
Hiçbir şey olmuyor vallahi güzel bir puanla yenersem buna don giyeceğim. Orada şöyle.
Aşiret geliniyim, akıllı olun bak. Aşiret geliniyim.
Ha, bak duydun aşiret geliniymiş.
Akıllı olun.
Seni rezil seni.
Kız nereye ben rezil olayım Allah? Ben namusumla iş yapıyorum. Hainlik, kahpelik bir şey yapmıyorum. Ben namusumla yapıyorum ben.
Hainlik ayrı bir şey, namus ayrı bir şey. İkisini aynı kavramda birbiriyle yüzleştiremezsin.
Hayır ben, yani ben diyorum ki kötü bir şey yapmıyorum ben de. Yani şeyle yapıyorum ben yani, anladın mı yani?
Ne yapayım, laf atmayayım da bu rezile. Ne söylesem yanlış anlıyor şimdi. Ben buna laf atmayayım da ne yapayım? Ne söylesem yanlış anlıyor bu rezil.
O- <laughs>
İlla diyor ki puan al diyor. Beni burada bikiniyi giydir oynat milletin içinde beni rezil et iyice diyor.
Hey sayın halkım. Allah'a şükür alnım açık. Asla. Ben hainlik düşünmüyorum kimseye. Hainlik düşünemiyorum.
Sana
Kaderim bu olmuş, ben ne yapayım sizi ya? Ne yapayım, yeter ya. Rezil diyorsun bana ya sen.
aşkım ben gerçekleri konuşuyorum şimdi. Ben sana çok iyisin, kaşın güzel, gözün güzel desem yalan konuşmuş olurum. Herkes beni tanıyor. Ben doğal yaşayan bir insanım. Gerçekten de rezilsin ama.
Nerede doğal yaşıyorsun ya? Nerede doğal yaşıyorsun sen ya?
Bak
Yeter ya, yeter.
bir şey söyleyeceğim senin. O kafandakini doğum yapmış kadınlar takar bir defa. Loğusa kadınlar takar. Sen loğusa mısın ki ne buraya kadar açık kafana bilmem loğusa kadının taktığını takıyorsun. Bu kadar rezil bir insan olabilir mi ya?
Ben sadece ben kendim bilirim, ben rezilim yani. Böyle rezil. Benim adım bak. Benim bak. Halk beni tanır. Digin Oya bilirler beni. Digin Oya. Anladın mı? Ha. Ay ne diyorlar konuşsunlar ya. Yeter artık, yeter. Herkes hatsın bitsin ya. Öf. Sıkıldım ya.
Pardon. Ya bir şey söyleyeceğim. Ne diyebilirler seni Digino'ya mı?
Evet.
Ben niye seni 10 senedir Ceyda biliyorum?
Sen eski şeyleri bilmiyorsun. Eski şeyleri asla. Hey.
Eskiden digin ne demek ne demek?
Ay halk bilir, halk bilir. Aa!
Ay yine 200'de yenemedim. 200'de yenseydim şuna ne cezalar ne cezalardı. Hı? Halk bilir derken yani digin ne demek aşkım? Bana onu bir söyler misin rica etsem?
Halkın sana yazsın. Halkın sana yazsın.
Ama aşkım bak işte o bu şimdi ay teşekkür ediyorum Müslüm canım benim. Aa Müslüm geldi kusura bakma. Müslüm 200'le yenersek aşkım bunu 200 puanla yenersek veya üstü yenersek güzel bir ceza vereceğiz. Gerekirse benim aklımdan geçen Servet istiyorsanız bir
Arkadaşlar şimdi ben yanlış anlamayın. Sizden çok özür diliyorum. Biraz gözlerim görmüyor. Böyle okumuş fazla seçemiyorum.
benim aklımdan
Ne olsun kurbanlar, kurbanlar ne olursunuz ya. Ne olursunuz kurban olayım size ya.
korkarım buna.
Ne olursunuz ya.
Bir şey söyleyeceğim şimdi. Bak ben sana rezil dediğim zaman kızıyorsun. Aşkım, herkes senin ne iş yaptığını, ne yaptığını, rezilliğini biliyor da
Ay.
o boynuzlar ne burada iki tane boynuz yani şey manda gibi. Ne oldu?
Ay. Ay. Ay.
Meybuz ne olacaktı?
Ay.
Şu an işte istediğimizi yaptırabiliriz arkadaşlar. Lütfen güzel bir puanla en az 200 puan yenebilir miyim? Rica etsem.
Benim aslanlarım arkadan geliyor. Arkadan pusada pus. Hadi bebeklerim hadi ne olursun beni yalnız. Ya ne olursun kurbanlar ya.
Ay Kenan Bey yani.
Allah
Hı? Rüsva seni. Seni rezil seni.
ne olursun.
Ne olur? Ne yani? Ne olursunuz falan ne oluyor yani? Hoş geldin.
Ay küçük ya sus ya sana öf. Ne kadar rezilsin sen ya.
Of. Gerçekten bak yayını da düşürdün.
Anlam gitti ya.
Beni de gerçekten baydın yani. Baydın hakikaten ya.
Ah ah ay.
Yaptıysanız vurun ya. Güzel bir hediye gelsin. Şu 200-300'ü geçelim de şuna güzel bir ceza verelim ya.
Kız ben sana ne vereceğim? Ben sana vereceğim. Niye ben sana vereyim? Ben seni oynatmasam Türkiye benim üstümden geçsin ha.
Sen aşkım sen rezilsin. Senin oynaman kolay ama ben senin yaptığın rezillikleri yap.
Ben olay bir kadınım.
Ben
Olay. Olaydan olay.
Ay! Canım aşkım. Teşekkür ediyorum aşkım. Ay bir tane daha lütfen, bir tane daha, bir tane daha gelirse buna var ya bikini giyip oynatacağım orada. Ama gerçi siz verin istediğiniz cezayı ama benim gönlümden geçer. Ay canım Servet. Servet canımsın aşkım. Geçmiş Türkiye üstüne ne yapabilirim? Biz de burada bir şeyler yapacağız. Canımsın. Aşkım şimdi ben öndeyim. Bu puanla seni halt etmiş oluyorum. Buradan kendi chatime soruyorum. Sizce ceza Servet ne olsun ceza aşkım? Teşekkür ediyorum Servet. Ne olsun ceza sen ver. Tamam aşkım bikini giyip oynayacaksın orada.
Bikinim yok.
O karşında dolap var. En alt çekmecesinde bikiniler var. Giyeceğin oynayacaksın.
Tamam.
Yarışma bitti.